Ben geldim. Sevgili izleyenlerim, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle on bin liralık güzel bir kasamız var. Bu kasayla da yeni çıkan oyunlardan birisi olan Diamonds of Egypt oyununda şansımızı çevirerek deneyeceğiz. Bu oyunun satın alması yok. O yüzden birazcık yüksekten denerek şansımızı zorlayacağız. Tabii bu oyunda jackpot'a girdiği bir kısım var. Orası da güzel. Yani scatter bonusuna girmese bile ara ara güzel ödemeler yapabiliyor. Bakalım bugün denk getirebilecek miyiz güzel bir şeyler. Şöyle yüksekten yüksekten bir deneyip görelim. Bu arada bir ta-, yani ilk üç sıraya bizim şöyle ilk üç sıraya scatter denk getirmemiz gerekiyor. üç scatter veya bir scatter, iki wild'da aynı şekilde okey. Yani bonusa girebiliyoruz. Wild'larda scatter yerine geçiyor. Şimdi bir denk gelirsek göstereceğim. Ama şu sorun ilk üçe gelmesi gerekiyor. Yoksa bayağı atıyor scatter'ları da ilk üçe değil. Hadi canım. Hızlıdan gelsen. Bir görsek bonusun nasılmış. Çok güzel ödemeleri var bu oyunun. Bakalım denk getirebileceğiz mi bir şeyler. Bari hızlıdan bir jackpot oyununa girse. Güzel. Çok güzel. Bakın demek istediğim tam olarak buydu. Bir scatter, iki wild. Başla başla. Sonrasında devam edebiliyor. Wild tekrar gelirse veya scatter'lar daha fazla ilerliyor. Ama güzel geçiyor. Kötü geçiyorsun derken buradan iyi bir ödeme aldık. Hem de sensational. Oh! üç bine çıktı kasam. Bakayım son iki üç spinde bir şeyler yapacak mı? Güzel. Bir kere daha güzel bir ödeme verdi. Biraz önceki kadar iyi olmasa da yine ödedi oyun. beş x olsaydı burası öderdi. Son spinde oh bak burası çok iyi. bin iki yüz elli daha buradan beş bin liralık hızlı bir ödemeyle kasamızı on üçe falan çıkarmışızdır. Bakayım. Aynen öyle. Neredeyse on dört bine çıkarmışız. Ve şu an çıktı. Bir ara ödemeyle on dört bine çıktık bile. Bir de jackpot'unu görelim. Okeyiz. Ah be. Hızdan bir kere daha bonus versen, şu kasayı azıcık daha katlasak. Bu kadar hızlı girer mi bonusa bilemiyorum.
Ama hızlı hızlı atıyor spinleri. O yüzden çok seviyorum. beş x'e çizemedik. Bu arada sevgili izleyenlerim, kanalımı takip edip videolarımı beğenirseniz beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü sizlerin destekleri benim için çok önemli. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Ve ayrıca Telegram kanalıma hala gelmeyenleriniz varsa Telegram kanalımın linkini de yorumlar kısmına sabitliyorum. Oradaki linke tıklayarak sizler de Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Hadi benim güzelim oyunum. Geliyor musun, gelmiyor musun? Bak kasayı düşürmeye başladık. on bin lira gelmeden tekrar bir bonus alsak süper olacak. Ne güzel on dört bine çıkmıştık ama kalamadık orada. Bir tık daha arttırsam mı diye düşünmüyor değilim. Bence hızlıdan bir jackpot gelir şimdi. Çünkü daha hiç jackpot'a girmedik. Şöyle on bine kadar denk gelecek. Aman beş x'te vardı, süper oldu bu ödeme. Gerçi ben jackpot'u hep minlere denk getiriyorum. Bence bugün de yine mini denk getiririz. Oh, bir altı yüz yirmi daha. Öde canımın içi, öde. Bol bol öde. Bence şuralarda artık gelmeli. Bir şeyler yapmalı oyun. Ama oyun ara ara da güzel ödemeler yapıyor. Çok yani çizdiğimde ah ya şurada bir tane daha olsaydı ne güzel olacaktı. Full ekran wild, wild diyorum ya, scatter'la bonusa girmiş olacaktık. Bak düşüyoruz. Düşmeden ara ödememizi alalım.
Bir kere miydi ya bizim bonusumuz sadece? Gel bakayım. Biraz hızlı hızlı döndüreceğim spinleri. on bine kadar şöyle hızlıdan. Geldin mi? Aman ne ekranlar kaçıyor ne ekranlar. Gelmedi ya, on bine kadar getirtemedik. Biraz daha arttırsam mı dedim ama yapmayacağım. Ya beş x geldiğinde şu ekrana güzel bir şeyler çizsen en azından ara ödeme alsak. Bu arada normalde çok fazla jackpot'a denk geliyordu. Bugün hiç jackpot denk getiremedim. Çok garip. Hadi ama yavrum. Şu an oyun biraz almaya başladı. Bakayım. Ne zamana kadar alacak? Ya bağla şu scatter'ları artık. Ekranı dolduruyorsun ama ilk üç sıraya gelince yok. Eyvahlar olsun. Kasayı yarıya indiriyoruz galiba. Yüksekten yüksekten çevirelim derken. Heh, çok şükür ya. Ya yine mini denk gelecek, ben biliyorum. Bak ya, iki tane grand açtı sırf heyecan. Bakın mini. Neyse yedi yüz yedi yüzdür. Devam. Ama bir kere daha bonusa girmezsen beni üzersin. Vallahi üzersin. Güzel umutlarla geldim ya. on dört bine falan çıkmıştık, ne güzel. Yes! Aynen öyle bir tanem benim. Hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi şöyle bir başlatalım sevgili izleyenler. Aman bir de beş x olsa şurada. Bir beş x olsaydı şurada çok güzel ödeyecekti. Çok. Fullleyemedik ki burayı.
beş x'in geldiği yerleri fullleyemiyoruz maalesef. Hiç istediğim gibi geçmedim. Biraz önce çok güzel geçmişti de şimdi o kadar yüksekten geldik ama yine de yapmadı. Biraz daha deneyelim bakalım. Şu beş bine kadar zorlayayım, belki başka oyuna geçerim. Ah, beş yüz liralık bir ara ödeme. Tam zamanıydı oysa ki. Bir bonus zamanıydı. Hadi güzelim benim. Neredesin? Bir bonus daha. Jackpot istemiyorum derken jackpot gelmesi. Çünkü mini verecek yine, biliyorum. Ya of. Hep mini hep mini olmaz böyle. Birazcık şuralardan minör var, majör var, bir şeyler var. Hadi bonus. Bizi güzel bir bonus paklar buradan. Tatlı bir de ödeme denk getirirsek toparlarız. Zorluyorum da galiba bir kere daha bonus gelmeyecek. Kaçıyor, kaçıyor. Güzel güzel ekranlar. Gözümün önünden geçip gidiyor arkadaşlar. Ya ne güzel ekranlar. Neden böyle yapıyorsun? Kasayı bitiriyoruz. Acaba bir kere daha geldi. O kadar güzel bir zamanda geldi ki tam söylerken acaba derken geliverdi. Şimdi görelim bakalım. İyi, fena değil. Ama bak o kadar yüksekten çeviriyorum. Bunun hakkı daha güzel ekranlar.
Son spinimiz ama burada da güzel bir ödeme alamadık. E, deneyeyim biraz daha. Ne yapayım? Başka oyuna geçisim gelmedi sanki. Jackpot yine bir mini. yedi yüz liramızı alalım. Hadi be canım. Bence bir bonus daha. Şu sıralar çok yakışır. Bir yedi yüz lira daha. <laughs> Heh, mini'yi aldık. Hayret. Heh, şimdi aldık. Of be, biraz yüksek bir şeyler ödeseydim ne güzel hepsinden açmıştık. Ay bir ödeme yaptı da göremedim. Tam burada iyi bir bonus. Tam bak şuralarda toparlarız. Sevgili izleyenler, ne diyorsunuz ya? Toparlar mıyız yoksa böyle bu oyun biter mi? Bir kere daha beş bin üstüne çıkarsa bu oyundan çıkarım bu arada. Çıkmazsa da böyle denemeye devam. Sanmıyorum çıkacağını pek ama. Yine buralarda bir yavaşlayalım. Geçen böyle yavaşladığımızda bonus gelmişti. Tüh! Galiba bu sefer sonuna yaklaştık oyunun. Yapma ya. Bak son on tane falan spinimiz. Bir kere daha görelim bir ödeme. Ondan sonra sen sal bizi, biz seni salalım.
Ah be. Yok sevgili izleyenler, bu ekran buradan dönmeyecek gibi. Neyse, başka gün gelir, buradan verdiklerimizi geri alırız mutlaka. Tam vedalaşmaya hazırlanıyordum ki bir iki dakika geç vedalaşacağız gibi. Bir heveslendirdin beni ama umudumu kırdın sonra. Ne yazık ki sevgili izleyenler, son spinimizi de şöyle yirmi liradan bir çevirelim. Ondan sonracığıma başka oyunlarda tekrardan şansımızı denemeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.